Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hamburger yiyoruz. O zaman hadi başlayalım.
Ben de varım. Bakın elimde iki tane hamburger var.
Şunu açsam bir. Bunlar zor açılıyordu. Eren gel, ben sivri dişlerimle açayım.
Aç, hemen aç. Hemen aç. Ah hemen.
Oh! Hamburgerler düştü. Lan dur, burgerlerim düştü.
At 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 at. At. Aslında buraya bunun ne faydası var?
Aa,
Buraya bunun ne faydası var?
Bilmiyorum. Açayım. Bir dakika. Hamburgerin ekmeğini yedim.
Hım, hım, hım. Ekmeğimi mi yedin beni? Aha, burada atma yeri varmış bunun. Bak burada bak.
Eren sivri dişlerimden ısırdım. Al, geri kalanını açamadım. Şimdi test zamanı. Ne büyük ısırık. Hastayken gülmek çok zor. Bu ne lan?
Ha böyleyim. Sırtadayım bile saymadı. Üç tane saydı. Okey.
Neyse. Sıradakine geçelim. Böyle. Su yok mu? Evet, git su getir. Neyse. Sonraki minik paket. Atıyorum. Hamburger sipariş ettim, gelen şey. <laughs> Neyse.
Açılmıyor bu.
Abi, abimi, annemi yerinde şey yapmış bak.
Bu ne? Yengeç bu yapışkan. Ah.
Yapışkan siyahım.
<laughs> Neyse şunu da şu köşeye koyalım. 2 saattir açmaya çalışıyorum. Yiyoruz. Oh. Oh, açtım. Eren sıradaki ürüne geçtik biz. Sıradaki ürünümüz ekmeği uçtu. Sıradaki hamburgerimiz minik hamburger. Bir dakika. Eren'inkini de açayım. Çok tatlı. Neyse. Bir dakika. Ah. Bunda meybuz gibi aç. Göz jelibon gibi açamıyorum. Patlaması lazım bunu.
Anne yeni bir yaptım.
Açtım galiba. Açtım mı? Ah. Gelsin de aç. Şöyle bir minik hamburgerimiz var. Gözükmüyor.
Aa.
Böyle. 1, 2, 3. Geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.